Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tayfun.
Ben Batuhan.
Ben de Falkenhayn.
Halktan da hayvan. <laughs> Her neyse.
Bana oğlum, benim girişim böyle. Benim girişime karışamazsın.
Tamam, hadi girişini yap sen.
Bekleyin, başlıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Falkenhayn ve bugün yeni bir seriyle karşınızdayım. <laughs> İşte serimizin adı Redstone Rehberi.
<laughs>
Yanımda yine yeni bir seri ve yanımda yine nerede Tayfun?
<laughs>
Tayfun var işte. Bu Tayfun mu? Aynen. Bir de Batu var.
Arkadaşlar fark ettim ki uzun bir süreden sonra Redstone Rehberi çekmiyordum. <clears throat> Dedim güzel bir şey buldum, değerlendireyim dedim. Şöyle güzel bir şey yaptım. Bu ne? Arkadaşlar bu geceleri yanan fakat sabahları yanmayan bir şey. Yani zamanlanan bir şey.
Evet, bakın deneyelim hatta.
Aynen. Time set day yap. Şimdi arkadaşlar sönecek.
Ben çektim. Birazdan sönecek. Bak söndü.
Söndü bile.
Söndü.
Söndü. Söndü.
Night yap. Birazdan arkadaşlar şu güneş
Bakın. Canlı canlı şahit olacaklar.
insin. Direkt şeyler bakın yandı.
Hop yandı.
Hiçbir şeye dokunmadan arkadaşlar yakabiliyoruz veya söndürebiliyoruz. Ne sayesinde oluyor? Tabii ki de bunlar şu salaklar sayesinde oluyor. Şunlar.
Evet bunlar.
Mallar.
Şunlar. Şu uzun burunlar.
Arkadaşlar şöyle basit bir sistem yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu hani villager'lar hani akşam olunca korktukları için bir yere veya bir eve sığındıkları için adam bozmuş.
Ben az önce bozdum da geri şey yaptım. <laughs>
İşte sığındıkları için biz de küçük bir ev yaptık ve oraya şey koyduk. Sonra da sabah çıktıkları için ve oyalanacak bir şey buldukları için yani bulamasalar da içeri giriyorlar.
Böyle oldu.
O yüzden biz de yatak koyduk, oyalanıyorlar. Böyle salaklar zıplıyor.
Aynen. Zıplıyor arasında böyle. Çok zevkli.
Zıplıyor. İşte arkadaşlar biz de değerlendirelim dedik. Şimdi arkadaşlar nasıl yapılıyor? Şuraya basit bir şey yapalım.
Neredesin? Dur bekle, ben de göstereceğim. Nerede? Heh.
Dur. Şundan yapayım.
Ben de bundan yapayım. Dur oğlum, burayı niye açık bırakıyorsunuz? Ha?
Şöyle arkadaşlar bir karelik bir ev yapıyoruz. Şekil.
İyi, ben de mekanı hazırlayayım. Mekan.
Onu kartopunu atanı bulursam
Oğlum ben olmadığıma göre, ben burada olduğuma göre.
Benim. Ben.
çıkarırım.
Koy kapıyı, koy kapıyı, koy kapıyı.
Şimdi.
Şu şekil. Ve arkadaşlar hemen iki blok üzerine yani şöyle iki blok kalacak şekilde şuraya bir bed.
Hemen böyle böyle. Olmadı. Şöyle. Heh, böyle.
Böyle mal.
Böyle lan. Aynı şey, geri zekalı. Buraya da koyabilirdim.
Olsun, böyle daha iyi. Yani sana atlarla eğlen.
Bence de.
Sonra arkadaşlar şunu iki kat yapmanızı tercih ederim. Çünkü yani daha dakik oluyor.
Ya orada dakik ne anlamda bilmiyorum yine.
Dakik yani zamanında anlamında.
Abi bu ne ya? Eşek.
Daha sonra arkadaşlar şuradan Şuradan küçük bir şey yapıyoruz ve gördüğünüz gibi şeyin altını buluyoruz.
Aa, eşek. Aynen, redstone direkt pressure plate'in altı.
Aynen. Pressure plate'in altına şöyle bir blok koyuyoruz ve hemen şu şekilde istediğimiz yolu çıkartıyoruz. Ben şunu şimdi şöyle bir uzaklığa çıkartacağım.
Aynen.
Tabii ki arkadaşlar repeater'ımızı da unutmayalım yani.
Yani.
Yenileyicimizi de.
Yoksa bok gibi bir devre olur.
Aynen. Yani boka geliriz. Çarpışacak en iyisi buraya yapmayalım.
Bence de. Şuraya doğru bak. Şuraya doğru çevir.
Yok yok, şöyle çevireceğim.
Hadi be kardeşim, ne zaman seveceğim beni at.
Taylan. Ay ne Taylan lan? Taylan benim arkadaşım bak. Ben var ya. Bak Barış'a da yiyik dedim oğlum. Bana ne oluyor lan böyle?
Ne yapıyorsun hayvan? Pardon.
Kanka akıyorum hani ben. Beyler.
Ha benim atım.
Adama bak.
Benim atım. Değilmiş. Ben öldürdüm. Gel sen öldürdün değil mi benim atımı?
Ben seninkini öldürdüm.
Şerefsiz.
Seninkini işte seni keselim.
Tayfun bak bu sefer kanalımın linkini altta ver.
Dost kanallarda var ya. Of.
Olsun oğlum sen yine de altta ver. Haktan'ın kanalı de.
Arkadaşlar şöyle gizliyoruz.
Ha ha ha.
Lan in ondan, in ondan. Vallahi dalarım. İn ondan. O benim.
Hemen iniyorum, hemen iniyorum.
Şu şekilde arkadaşlar ve şöyle şeylerimizi koyalım.
<laughs> Şöyle işte.
Lambamızı ve şöyle koyayım ben şunları.
Böyle böyle. Sen koy, ben arasını doldururum. Allah.
Aynen doldur. Şu kadar yeter.
Şöyle işte şekil dursun.
Fazla olmasın.
Böyle.
Ve arkadaşlar hemen şuraya bir repeater, yani çabuk gitmesi için.
Sonra bunları sonra buradan böyle çat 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 çat.
Ne yapıyorsun hayvan?
Yanlış oldu ha, çat çat. Buradan çat çat çat.
Evet, bunları da aynı şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi
Böyle. Koyuyorsunuz.
yapıyorsunuz. Aynı şeyi buraya da yapıyorsunuz. 1 2 2 boşluk aralık var. Yani nasıl olacak? 1 2. Yani buraya bir şey koyacağız. Yanlış anlamadım. Yanlış mı anladım? Evet.
Yanlış yaptın.
Şimdi.
Repeater koymadın.
Ya koyarım ben onu birazdan.
Repeat after me.
Koysan şeyleri.
Koyuyorum sen. Ah.
Kılıcım olsaydı öldürecektim seni.
Ben de Redstone rehberinin ilk bölümünde çektiğim şeye bak. Gece yanan, gündüz yanmayan şey.
Arkadaşlar.
İşte o kadar kaliteli bir şeyim ki.
<laughs> Şöyle arkadaşlar.
Kanalım.
Şimdi bu devremiz böyle oldu.
Bitti.
Ve buraya
Lan büyük eşek yok mu ya?
will yazıyoruz ve village'imizi spamlıyoruz.
Heh buldum çıktı.
Tabii şeyseniz Türkçe oynarsanız köylü yazın.
Aynen, köylü yazın çıkar. Hadi bakalım.
Oha çüş. Kaç tane aslan ettin? Bak şu tarz atları çok seviyorum abi. Baksana şuna. Al Golden Apple'yi. Ağza bak.
Şş, benim at.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar
Benim.
Evet çalışıyor.
ya oğlum bir susun lan.
Çalışıyor. <laughs>
Akşam olduğu için bu yatıyor salak. Evine gidiyor ve oradan da bağladığımız devreye <clears throat> işte şunlar oluyor.
Anne vuruyor. <laughs>
İşte yanıyorlar. Bu şekilde arkadaşlar gizlemesi çok kolay. Göz gibi ben şu şekilde gizledim. Yani şu şekilde gizleyebilirsiniz. Üstüne hemen blok koyabilirsiniz. Yani bir bölümden sonuna geldiniz arkadaşlar.
Yani koy şöyle geç. Koy göte geç.
Abone olmayı, like atmayı, hatta beğenmeyi unutmayınız. Aynısını onların kanalında yapın. Yapın. Neyse hadi bay. Görüşürüz.
Hadi bana abone olun. Hadi bay bay.
Bay bay.
Hadi bay.
Hadi bay bay.
Sağlıcakla kalın.